İzmir Milletvekili Sayın Rahmi Aşkın Türeli. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kalkınma Bakanlığı'nın ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin on iki yılı bütçesi üzerinde görüşlerimi belirtmek üzere söz almış bulunuyorum. Konuşmama başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, e, öncelikle Devlet Planlama Teşkilatı'nın Kalkınma Bakanlığı'na dönüştürülmesi üzerine e, düşüncelerimi belirtmek istiyorum. E, biliyorsunuz kanun hükmünde kararnamelerle tam da seçim sürecine e, denk gelen bir e, süreçti bu. Türkiye kamu bürokrasisi ve bunun içinde de özellikle ekonomi bürokrasisi yeniden yapılandırılmıştır. Haziran ayında çıkan bir altı yüz kırk bir sayılı kanun hükmünde kararnameyle Devlet Planlama Teşkilatı kapatılmış, yerine Kalkınma Bakanlığı kurulmuştur. Şimdi değerli arkadaşlar, bürokrasi demek gelenek demektir. Bürokrasi demek hafıza demektir. Devlet Planlama Teşkilatı kurulduğu bin dokuz yüz altmış yılından bugüne kadar, kapatıldığı zamana kadar Türkiye'de Türkiye kalkınmasına çok önemli işlevler görmüştür. Gerek Türkiye'nin e, ithal ikameci sanayileşme modelini uyguladığı bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, gerek de bin dokuz yüz seksen sonrası ihracata, ihracata dönük sanayileşme modelinde Devlet, Devlet Planlama Teşkilatı'nın çok büyük payı olmuştur. Piyasa mekanizmasını ihmal etmeden bir kaynak tahsis aracı olarak ama onu tamamlayan bir yapı içinde planlama kavramı kullanılmıştır. Şimdi tam da ellinci yılının kutlandığı bir dönemde Devlet Planlama Teşkilatı'nın neden kapatıldığını anlayamıyoruz. Tabii bunun görev ve yetkileriyle birlikte Kalkınma Bakanlığı'na dönüştürüldüğü söylenmektedir. Ancak e, Kalkınma Bakanlığı bildiğiniz gibi e, bakanlıklar hizmet bakanlıklarıdır. Kendilerine e, verilmiş olan yetkileri, görevleri, e, belli sorumlulukları yerine getirmek için çalışırlar. Oysa Devlet Planlama Teşkilatı'nın kuruluşu öyle değildi. Devlet Planlama Teşkilatı Başbakanlığa bağlı bir kurum olarak e, yapılandırılmıştır bin dokuz yüz altmış yılında ve gerek hükümete müşavirlik yapmak, e, gerek kalkınma planlarını, e, yıllık programları, son dönemde orta vadeli programları hazırlamak ve aynı zamanda bakanlıklar arasındaki koordinasyonu sağlamak görevlerini üstlenmiştir. Bu açıdan Devlet, Devlet Planlama Teşkilatı'nın bu yeni yapılanmasıyla kanunda kendisine verilmiş olan görev ve yetkileri layıkıyla yerine getiremeyeceğini düşünmekteyiz. Bu açıdan da sormak istiyorum. Sayın Bakan'dan bu konuda açıklık istiyoruz. Neden böyle bir şeye gerek duyulmuştur? Çünkü biz kanun hükmünde kararnamenin gerek genel gerekçesine, gerek de madde gerekçesine baktığımızda buna ilişkin herhangi bir açıklama görmedik. Bu konuda bir ayrıntılı açıklamaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
İkinci bir konu, biliyorsunuz hükümet tarafından sıklıkla söylenen bir söz var. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin dünyanın ilk on ekonomisi arasında yer alacağı. Değerli arkadaşlar, bu fakat e, böyle bir iddia elbette güzel bir şey. Belli iddiaları da koymak zorundayız ama bunun uygulanabilmesi, bunun yapılabilmesi çok mümkün gibi gözükmüyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Bir kere önce isterseniz bir portreyi ortaya koyalım. Yani dünyanın on altıncı bazen on yedincisi, on yedinci ekonomisi diye söyleniyor. Bir kere bu nüfusla bağlantılı bir tanımlamadır, bir sıralamadır. Yani buna dayalı nüfusu yüksek olan ülkeler otomatikman daha üst sıralarda yer almaktadır. Halbuki daha doğru olan, eğer gelir açısından bakacaksak kişi başına gelir ölçeğinde bakmaktır. Nitekim Birleşmiş Milletler'in verilerine göre Türkiye satın alma gücüne göre kişi başına gelir açısından dünyada altmış yedinci sıradadır. Gene Birleşmiş Milletler verilerine göre eğitim ve sağlığı da dahil ettiğimizde, yani Birleşmiş Milletler'in hesaplamış olduğu insani gelişme endeksinde de doksan ikinci sıradadır. Bir kere bunları bilmeye ihtiyacımız var. Diğer taraftan şu önemli. Siz iki bin yirmi üç yılına kadar önümüzdeki dönemde neler yapacağınızı planlayabilirsiniz. Ama rakiplerin ne yapacağını, ne yapacaklarını nereden bilebilirsiniz? Bu açıdan sizin onuncu ekonomi olmanız demek, ilk ona girmeniz demek, yani altı ya da yedi sıra, yedi basamak birden yükselmeniz demek, bazı ülkeleri geçmeniz demektir. Ben şimdi merak ediyorum. Bu iddianın altında hangi projeksiyonlar vardır? Hangi ülkeleri geçmeyi planlıyorsunuz? Bu ülkelerin gelecek projeksiyonlarını iki bin yirmi üçe kadar nasıl gelişeceklerini, kaynaklarını nasıl arttıracaklarını nereden biliyorsunuz? Bunun bilinmediği bir ortamda oturup da biz iki bin yirmi üç yılında onuncu büyük ekonomi haline geleceğiz dediğiniz iddia açıkçası boş bir iddia olmaktan öteye gitmez. Yani statik bir analiz değil, dinamik bir analiz yapmaktayız. Bunun altında yatan varsayımları da açıklarsanız çok sevinirim. Diğer taraftan A K P dönemi, iki bin bir kriz sonrası dönem, dünya ekonomilerinin canlı olduğu bir dönemde, talebin canlı olduğu bir dönem, dünyada likiditenin bol olduğu bir dönem. Ve bu likiditenin de, fazla likiditenin özellikle yüksek reel faizden yararlanmak için gelişmekte olan ülkelere aktığı bir dönemdi. Bu dönem, A K P bu dönem, yani bu kadar dünya ekonomisinde şartların iyi gittiği bir dönem ve bir konjonktür A K P hükümet tarafından ıskalanmıştır. Baktığınız zaman, baktığınız zaman bir büyüme hızı gözüküyor. Büyüme hızını vereyim isterseniz. iki bin üç iki bin on bir döneminin gayri safi ortalama gayri safi yurt içi hasıla büyüme hızı yüzde beş nokta ikidir. Değerli arkadaşlar. Fakat Türkiye ekonomisinin uzun dönem bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren gayri safi yurt içi hasıla büyüme hızı yüzde beşler civarındadır. O yüzden çok yüksek bir büyüme gözükmemektedir.
Diğer taraftan da artan cari açıklar çok önemli bir e, sorun haline gelmiştir. Ekonomide özellikle reel kesimde, hane halklarında ve firmalarda çok ciddi bir borçlanma eğilimi oluşmuştur. Ekonomi istihdam yaratamamaktadır. Ekonominin iki bin üç iki bin yedi gibi en hızlı büyüdüğü döneme baktığınızda istihdam artışı daha önceki yıllardaki doksanlı yıllardaki seksen ve doksanlı yıllardaki istihdam artışlarının gerisinde kalmıştır. İsterseniz e, buradan biraz da tasarruf yatırım dengesine e, geçelim. Bak, e, kalan vaktimi değerli, e, değerlendirmek istiyorum bu açıdan da. Ve Türkiye ekonomisinin makro dengeleri üzerine birkaç söz söylemek istiyorum. E, bunların bir tanesi, Türkiye'de zaten biz biliyoruz bir yapısal sorun vardır. Türkiye'de yurt dışı tasarrufların düzeyi düşüktür. Fakat, fakat A K P döneminde yurt dışı tasarrufların düzeyi hızlı bir biçimde gerilemeye devam etmiştir. Toplam yurt dışı tasarrufların milli gelir içindeki payı doksanlı yıllarda yüzde yirmi üçtür. iki bin üç iki bin on bir döneminde ortalama yüzde on beşlere, hatta bazı yıllar itibariyle bildiğiniz gibi yüzde on üçler seviyesine düşmüştür. Ve bu kamu kesimi tasarrufları iyileşmesine rağmen gerçekleşmiştir. Yani uyguladığınız kriz sonrası uygulanan faiz dışı fazla politikaları nedeniyle kamu kesimi açıkları daralmıştır. Fakat özel kesim ciddi anlamda açık vermeye başlamıştır. Nitekim doksanlı yıllarda kamu tasarruflarının milli gelir içindeki payı negatif yüzde bir iken bu iki bin üç iki bin on bir döneminde pozitif yüzde bire dönmüştür. Ancak aynı dönemde özel tasarruflar yüzde yirmi dörtlerden yüzde on dörtlere yaklaşık on puan birden azalmıştır. Çünkü Türkiye ekonomisini sıcak paranın egemenliğine, kısa vadeli sermaye hareketlerinin girişine bağlayan bir ekonomik yapının böyle bir sonucu ortaya çıkarması kaçınılmazdır. Türkiye ekonomisine giren sermaye hareketleri, sıcak para, Türkiye ekonomisi içinde bir taraftan cari açığı arttırmıştır. Ve bu mekanizma nasıl olmuştur? Döviz girişi dövizin fiyatını düşük tutmuş, yani başka bir anlamda Türk lirasını değerli hale getirmiştir. Bunun sonucunda Türkiye ekonomisinde cari işlemler açığı hızlı bir biçimde artmıştır. Aynı şekilde ithalatın artmasına dayalı olarak bu dönemde de ihracatın aramalı ithalatına olan bağımlılığı hızlı bir biçimde yükselmiştir. Diğer taraftan tabii tasarruflar ne işe yarar? Bir ekonomide tasarruf yatırım dengesi vardır. Yani ekonomi büyütebilmek için gerekli yatırımları yapabilmek için tasarruflara ihtiyacınız vardır. Bu dönemde tasarruflar çok ciddi anlamda düşmüştür. Peki yatırımlar artmış mıdır? Hayır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda toplam yatırımların milli gelir içindeki payı yüzde yirmi üçtür. iki bin üç iki bin on bir döneminde yüzde yirmiye gerilemiştir. Ve bunun sonucunda dış tasarruf, dış kaynak, yani başka bir anlamda cari işlemler açığı bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki sıfır seviyesinden iki bin üç iki bin on bir döneminde yüzde beşlere yükselmiştir. Bu şu demek arkadaşlar, Türkiye ekonomisinde sorunları bir yerde giderirken başka yerde çok daha ciddi sorunlar yarattık. Yani yalnızca kamu maliyesine, kamu disiplinine odaklanan bir maliye politikasının Türkiye ekonomisinde bir başarı şansı yoktur. Bunun sonucunda ne olmuştur? Türkiye ekonomisi üç yüz açık vermeye başlamıştır. Yani hem kamu kesimi açık vermektedir, hem özel kesim açık vermektedir, hem de dış açık gerçekle-, gerçekleşmektedir. Bu da e, gerçekten dikkate alınması gereken bir, e, gereken bir olaydır. Son olarak da cari açık üzerine düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Gene bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye ekonomisi yüksek büyüme hızlarına hiç cari açık vermeden ulaşmıştır. iki bin üç iki bin on bir dönemine baktığınızda Türkiye ekonomisinde büyüme vardır ama cari açık hızlı bir biçimde yükselmiştir. Elbette bunun içinde petrol fiyatlarındaki artışın da ciddi bir etkisi vardır. Ancak petrol fiyatlarındaki artıştan arındırıldı, arındırdığımızda dahi Türkiye'de cari açığın hızlı bir biçimde yükselmeye başladığını görüyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Türeli.